Merhaba arkadaşlar, ben Sonucunuz. 11. sınıf ODF çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sıralamalarda ödev 2. testte kalmıştık. ÖSYM tarzı ödev testi 2'de kalmıştık. İsterseniz onun çözümlerini de beraber yapalım. Şimdi birinci sorumuza bize ne diyor? ABC açısı alfa, o zaman burası da alfa. ACD açısı teta, o zaman şu ikisinin toplamı 180 derece. Beta vermiş, eşitlik vermiş, CD BD'nin elemanıdır demiş. Peki bakalım. Yukarıdaki şekilde üçgen ve ikizkenar üçgeni yer almakta. A sin A'ymış, sin alfaymış, değil mi? B tanjant teta'ymış, C de sinüs beta'ymış diye yorum yapmışız. Şimdi mesela nasıl yorum yapabiliriz? Mesela bu açı dar açıdır mesela. Burası dardır, burası geniştir. Şimdi sıralama işaret düşündüğünüz zaman hani teta'nın geniş açı olduğu aşikar. Çünkü dar açı olmalı taban. İkizkenar üçgenin taban açıları dar açı olmalı. Geniş açı olursa zaten üçgen oluşmaz. O zaman tanjant teta negatiftir. Mesela B negatiftir. Evet, burası doğru. Alfa dar açı, o zaman sinüs alfa pozitiftir. Bu da doğru. Sinüs beta, şimdi şöyle düşünelim. Bu geniş açıysa otomatikman bir üçgende bir tane geniş açı olabilir. Sinüs beta da ne olacaktır? Pozitif olacaktır. O zaman birinci öncülümüz doğru. ABC sayıların sıralanışı B küçüktür, C küçüktür, A'ymış. Şimdi B negatifti zaten. O en küçüğü. Hemfikiriz. Şimdi sonra cıma. C ve A'dan bahsetmişiz. C hangisi? Sinüs beta. Yani diyor ki bize sinüs beta küçüktür A'dan. A'da neydi? Sinüs alfaydı. Acaba doğru mu? Şimdi mesela bu bir dar açı ama bir dış açı. Sonuçta alfa şu arkadaşla şu arkadaşın toplamı. Alfanın beta'dan büyük olduğu gerçeği var. Alfa beta'dan büyükse otomatikman zaten ikisi de dar açıydı. 0 ile 90 arasında. O zaman sinüs alfanın da sinüs beta'dan doğru olma, büyük olma gerçeği vardır. O zaman ikinci öncülümüz de doğrudur. Şimdi A artı C eksi B pozitifmiş. A pozitifti, C de pozitifti, B negatifti. Eksi bir sayı çıkarmak demek, eklemek demek. O zaman bu da ne oluyor arkadaşlar? Doğru oluyor. O zaman birinci öncülümüz ne geldi? Pardon. Birinci sorumuzun cevabı ne geldi? Edirne geldi. Şimdi birinci öncülümüz deyince hemen yapıştım ben bire. Ama doğru cevabımız ne oldu? Edirne oldu. Peki bakalım, geldik ikinci soruya. Sinüs 10 tanjant 50. Sekant 30 tanjant 45. Tanjant 45 zaten 1. 1 eksi şu arkadaş eksi 1. O zaman burası 1 artı tanjant. Şimdi tanjant 80'dir diyebilirim. Tanjant 80 de 1'den büyüktür. O zaman C 2'den büyüktür. Hatta çok daha büyük olabilir, bilginiz olsun. Tanjant 45 neymiş? 1'miş. Sekant 30 1 bölü kosinüs 30'dur. Kosinüs 30 kök 3 bölü 2. O zaman takla atarsa 2 bölü kök 3.
Şimdi 2 kök 3'ten büyük, o zaman bu 1 küsürdür. Değil mi? Hani burası kök 3 oldu. Kök 3 yani burası 2. Şimdi kök 4 yani burası. 4 3'ten büyük olduğuna göre bu 1 küsürdür. C 2 küsürdür. Bir kere C'nin B'den büyük olduğu gerçeği var. Yani ya da B C'den küçüktür diyebiliriz. B C'den küçükse klasik bir öğrenci taktiğiyle B C'den küçüktür olanları olmayanları eleyelim. Şimdi A'ya bakalım. Sinüs 10, tanjant 50. Tanjant 50 birden büyük bir sayı. Bu da basit bir kesir. O zaman böldüğünüz zaman burası basit kesir gelecektir. Yani birden küçük gelecektir. O zaman en küçüğüne geldi? A geldi. O zaman doğru cevabımız ne oldu? Adana oldu diyebiliriz. Bu da ikinci sorumuzun cevabıydı. Geldik 3'e. Aşağıdaki sayı doğrultusunda ABC gerçel sayıları verilmiş. C negatif basit kesir, A pozitif basit kesir, B de 1 ile 2 arasında bileşik bir kesir. Hangileri eşit olabilir demiş. Şimdi A ile ilgili bir kere tanjant 70 olmaz. Tam 45'i geçtiği an patlıyor. O birden büyük zaten. Kotanjant 40 demek, tanjant 50 demek, o da gitti. Tanjant 75 o da gitti. Kotanjant 60, tanjant 30 bu olabilir. Sin 75 olabilir. Tamam. O zaman bizim iki tane şıkkımız kaldı. Edirne ya da Bursa. Şimdi Bursa'ya bakalım. Tanjant 50 ya da kos 60. Kos 60 sin 30'dur. Ama zaten bu arkadaş birden büyükse sinüs gibi bir ifade olmaz. Tanjant 50 doğrudur. O zaman doğru cevabımız ne gelir? Ceyhan gelir. Ama biz en azından Ceyhan'a da bakalım. Ceyhan kosinüs 190. 180'den sonra 3. bölge. 3. bölgede kosinüs nedir? Eksidir. O zaman bu da doğrudur. O zaman doğru cevabımız ne geldi arkadaşlar? Şunları şöyle temizlersek C şıkkı geldi diyebiliriz. 3. sorumuzun cevabı Ceyhan'mış. Anam bu ne? Dur bakalım. Şimdi bir fonksiyon var. Parçalı fonksiyon. X açısını nasıl yazıyoruz? 40, bakın 45'ten küçükse benim fonksiyonum bu demek. Şimdi benim fonksiyonum yani x'im 45'ten büyükse benim fonksiyonum bu demek. Şimdi bakın teker teker bulacağız. Burası ne yapar? 36. Burası ne yapar? 40. Burası ne yapar? 100. Buna göre işlem yapacağız. Değil mi? Şimdi 36 45'ten küçük. O zaman buraya yazacağım. O zaman ne oldu? Sinüs 36 1 artı sinüs 36 A'ymış. Ben bunları hepsini buraya yazayım ya. Olmaz mı? Olur değil mi? B. Bunu da başka renkle yapalım. Kafa karışmasın. B diyorum, C yazıyorum. B. F40. 40 45'ten küçük, o zaman yine ben oraya ne yazacağım? 1 artı sin 40 yazacağım. O zaman ayık ol, B A'dan büyüktür. B A'dan büyükse o zaman B A'dan büyükse şunlar gider. Geldik C'ye. C de ne demek? F100. Yani buraya 100 yazacağım. O zaman burada buraya 100 yazacağım. Tanjant 100 Eksi 1. Zaten tanjant 100 ikinci bölgede eksidir. O zaman C eksi geldi. Bunlar zaten artı. B de A'dan büyük zaten. O zaman C küçük, B küçük, A cevabı salladım. B en büyüktü. C küçük, A küçük, B. Cevap var mı cevap? Yani Denizli cevabı bizim doğru cevabımızmış. Bu da dördüncü sorumuzun çözümüydü. Peki bakalım. Geldik 5. sorumuza. Şimdi 2 bakın yani üslü sayı gibi çok güzel bir karışım sorusu. Yani üslü sayılardaki mantıkla trigonometrik fonksiyonları beraber bir araya getireceğiz. Şimdi şöyle yorum yapalım. Sinüs 150 0 küsür demek. O zaman 2 üzeri 1 küsür. Yani bu 2 ile A sayısı mantıken 4 arasında bir şeydir. Şimdi cos 150 yine 0 küsürdür. Negatiftir. O zaman 1 bölü 2 üzeri 0 küsür. Yani bu takla açacak. 2'nin bir kuvveti olacak. Değil mi? O zaman ama şimdi basit kesir oldu. Ama değil mi? Basit kesir oldu orası. Basit kesir olduğuna göre 2 üzeri pozitif bir şeydir. O zaman 2'den büyüktür. Çok mu büyüktür? Çok da büyük olabilir. Küçük de olabilir. Şimdi bekletelim. Tanjant 75. Tanjant 75 birden büyüktür. O zaman burası negatif geldi. 2 üzeri eksidir. O zaman 1 bölü 2'nin bir kuvvetidir. 1 bölü 2 de ne olacaktır? Hep basit kesir kalacaktır. O zaman bir kere C en küçüktür. Bir kere C en küçükse şunları eledim. Ya Adana'dır ya da Ceyhan'dır. Şimdi şurada bir detaya girelim isterseniz. O 15'i olması bizi ilgilendirecek. Bir bakalım detay olarak. 2 artı 1 artı 2 üzeri 1 artı sin 15. B yerine de şimdi şöyle bir şey yapalım mı gençler? Şunu 2 üzeri eksi 1 yapalım. Eksiyi yukarı yansıtalım. O zaman 1 eksi kosinüs 15 yaptı. Kosinüs 15 nedir? Sinüs 75'tir. Doğru mu? Peki. Şimdi bu birden büyük oldu. Bu da birden küçük oldu. Şimdi bu birden büyükse 2'den büyük çıktı A. Bu birden küçükse basit kesir oldu. O zaman B dediğiniz şey ne olmuş oldu? Hani 1 ile 2 arasında olmuş oldu. B aslında 2'den büyük değil, 1 ile 2 arasında bir şey oldu. O zaman A daha büyük geldi. O zaman en büyük nedir? A'dır. A büyük, B büyük, C cevabı. 5. sorumuz cevabı ne geldi? Adana geldi. Bakın ilk başta hata yapar gibi olduk ama ondan sonra ne yaptık? Gittik tek tek daha neden incelediğimizde detaya vardık. Önce kaba taslak çözüyorum. Niye öyle bir şey yapıyorum?
Sonuçta test çözüyoruz. Hani testte biraz pratiklik söz konusu. Oturup bunları tek tek inlerine ineceksin ama önce kaba taslak. Kim kimden büyük, kim kimden küçük. Belki de çok böyle detaya girmeye gerek kalmayacak. Neyse, devam. Geldik 6. sorumuza. Aşağıda çeşitken bir ABC üçgeni iç açıları vermiş alfa, beta, teta şeklinde. Çeşitkenarsa kenar uzunlukları birbirinden farklı. Doğal olarak açılar da birbirinden farklı olacak. Buna göre birinci öncül sin alfa, sin beta, sin teta ise bu şart için geçerlidir demiş. Bakalım şimdi. Normalde açı büyür değer büyür mantığı gerçi doğru ama sadece 0 ile 90 arasında. Bu 0 ile 180'e yansımaz. Yani atıyorum mesela bakın sinüs değeri büyüdü büyüdü büyüdü. Zirve yaptı burada, biri gördü, sonra da aşağı indi. Şimdi burada eğer ki üçgen demeseydi ben buna doğru demezdim. Ama şimdi doğru diyeceğim. Neden? Çünkü şundan dolayı bakın şurası 140 derece. Şimdi bunun karşılığı 40'tır değil mi? 180'e tamamlayanı. Üçünün toplamı da 180 olacağına göre diğer ikisinin toplamı 40 olacağına göre o zaman 30-10 gibi bir şey olacak yani. Sıkıyorum. Yani totalde 40'tan daha küçük kalacak. O zaman 140 daha yukarıda kaldı. Yani açı büyükken değeri de tamamen ne olmuş oldu? Karşısındaki uzunluk büyük olmuş oldu. Ondan dolayı birinci öncülümüz doğrudur. Normalde tekrar söylüyorum. Eğer ki alfa, beta, teta için 0 ile 180 arası deseydi ben bu sıralamayı yapamazdım. Üçgen dediği için otomatikman 140 olunca diğer onun hani karşılığı 180'e tamamlayanı 40 ya. Ama hani üçünün toplamı 140 olacağı, yani üçünün toplamı 180 olacağı için diğer ikisinin toplamına 40 kaldı. Yani 40'tan daha aşağı inecek otomatik ikisi de ayrı ayrı. Bu ne demektir? Daha küçük olacak demektir. Çok kelime kullanırsam daha kafa karıştıracağım. Ama açıklaması bu şekilde olacak. 2. BC küçük A, C küçük AB için bakın bu sıralama için bu sıralamayı vermiş. Bu ise budur demiş. Normalde hani açı büyük değer büyük mantığıyla hani dar açılı olsa ama bir geniş açı varsa burada sıralama karışması lazım. Şimdi BC'nin karşısında alfa var. Bakın alfa yok. O zaman ben şu yorumu yaparım. Teta mesela burası geniş açı yorumu yaparım. Orası geniş açı olsun ki tamam mı? Otomatikman sonucu ne gelsin? Negatif gelsin. Bakın AB geniş açının karşısındaki kenar da en uzun kenar geldi. Evet doğru. O zaman ikinci öncülümüz nedir? Doğrudur. Şimdi 0 küçük alfa küçük beta küçük 45 ise şimdi alfa ve beta ikisi de 45'ten küçükse o zaman burası geniş açı oldu değil mi? Şimdi bu da 45'ten küçük, bu da 45'ten küçük. O zaman toplamları 90'dan küçük diye yorum yapacağız. O zaman teta 90'dan büyük. Teta 90'dan büyükse negatif olması çok normal.
Alfa ile beta'ya baktığımızda açı büyüdükçe değer ne yapıyordu? Küçülüyordu. O zaman küçük açının kosinüsü daha büyük, büyük açının görüntüsü daha küçük. O zaman 3. öncülümüze doğru. Yani doğru cevabımız ne geldi arkadaşlar? Edirne geldi diyebiliriz. Bu da 6. sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik 7. sorumuza. Şimdi 7. sorumuzda bize ne diyor? Aşağıda uzunlukları birbirine eşit olan ABC vidaların 5 birim kalınlığındaki düz bir tahta üzerine düşey doğrultuda konumları verilmiştir. 5 birim kalınlığında bir tahtamız var. Vidaların pozitif yönde dönme açısı 0 ile 90 derece. Pozitif yön saat yönü olacak. Şimdi burada bağıntılar ABC vidaların tahtadaki düşey doğrultuda ilerleme miktarlarını gösterecek. Yani atıyorum ben kaç derece döndürürsem şu kadar birim içeri girer mantığıyla düşüneceğiz. Vidalar pozitif yönde 45 derece döndürüldüğünde vidaların tahta üzerindeki kalan boy kısımları sırasıyla, şimdi vidaların tahta üzerinde kalan boy, o zaman ne kadar içeri girdiyse daha çok giren dışarıda daha kısa kalacak diye yorum yapabiliriz değil mi arkadaşlar? Aynen. O zaman ben şimdi alfayı 75 verdim. Şimdi burası 75, burası 75, burası 75 yaptı. Şimdi şurası hepsinde aynı. O zaman biz şunları kıyaslayacağız. Şimdi yorum yapalım. Şimdi 75 verdim. Zaten tanjant 45'ten büyük olunca bu birden büyük. Bir de karesini aldım. Daha da büyük. O zaman C birden büyük çıkacak. Şimdi bunları sıralamaya çalışıyorum. Tamam mı? Şimdi sin kare alfa. Sinüs basit bir kesir. Basit bir kesirin kuvvetini aldıkça sayınız küçülür. Kendisine göre daha küçüktür. Yani x kare küçüktür x'tir. O zaman A daha küçüktür B'den ve o da 1'den küçüktür ve o da küçüktür C'den. O zaman en çok tahtanın içerisine ne girecek? C girecek. Ama bizden tersini istiyor. Yani tahtanın içine girdikten sonra vidanın görünen kısımlarının boyları HA, HB, HC. En az girenin HA'sı daha büyüktür. Değil mi? O zaman şu şekilde bir sıralama elde etmemiz lazım. HA büyüktür, HB büyüktür, HC. HA büyüktür, HB büyüktür, HC. Yani 7. sorumuzda cevap ne geldi arkadaşlar? Adana geldi. Aldatmacısı var. İçeri giren kısmı değil, içeriye giren kısmından sonra vidanın kalan kısmı ile ilgili bir boy sıralaması istiyor. Tamam. Çeşitkenar bir ABC üçgeni iç açıların ölçüleri sırasıyla derece türünden bu şekilde vermiş. Şimdi A açısı geniş bir açı. Tamam. Yani tanjantı ve kosinüsü negatif. Sinüsü pozitif. A ile B. Şimdi A ile B'yi toplarsanız abim siz bir kere kesin. Şimdi bu arada üçgen iç açıları toplamı 180 olacağına göre 180'i de geçemeyecek. A artı B geniş kalacak. Çünkü A geniş bir açı.
O zaman burası ikinci bölgede olan bir açı. İkinci bölgede olan bir açının tanjantı da eksidir. A ile C'nin toplamı. Bu da aynı mantıkla. Bu da eksidir. B ile C'nin toplamı. Şimdi bu 90'dan büyükse otomatikman B ile C'nin toplamı 90'dan küçüktür. Burası artıdır. O zaman Vira diyoruz. En büyük Z'dir diyoruz. O zaman şunları eliyoruz. Klasik bir öğrenci taktiğiyle. Şimdi geldik. Hangisi daha büyük hangisi küçük kavramına. A'lar sabit. 90'dan büyük. Siz ne yapıyorsunuz? Tanjantın içine yazdığınız açıyı büyütüyorsunuz. Yani atıyorum mesela bir tanesi tanjant 100 olsun. Sıkıyorum. Bir tanesi tanjant 110 olsun. Şimdi normalde burası tanjant 80'dir. Burası tanjant 70'tir. Normalde mesela bu x'ti, bu y'di değil mi? Şimdi normalde x'in y'den büyük olması gerekiyor. Ama eksi olduğu için x y'den ne olacak doğal olarak? Daha küçük olacak. O zaman en küçük ne oldu? X oldu. Pardon, pardon, pardon. Yanlış mı yaptım? Yerlerini yanlış yazdım galiba. B daha büyük. B yukarısı bak. Ters yapmış bak. Soru orada bizi ters yanılttı. Gördünüz mü? Şimdi B daha büyük bir açı. O zaman buraya eklediğim zaman şöyle olacak. Burası 110 oldu. Burası 100 oldu. Aldandık. Baktığınız zaman şöyle olması gerekiyor. 110 ya. Bunu 70 oluyor burası. Burası 80 oluyor. Orada bir hata yaptık. Şurası 80 oluyor. Şimdi tanjant 80 daha büyüktür. Eksi olduğu için daha küçük olacak. X daha büyük olacak. Ama en büyüğü zaten Z'di. O pozitifti. Diğerleri de negatifti. O zaman doğru cevabımıza ne geldi arkadaşlar? Edirne geldi diyebiliriz. Böyle ufak tefek hatalarımız olabilir. Dikkat edelim çünkü sıralama soruları biraz böyle dikkat istiyor. Ve böylece ne yaptık? Sıralamayı tamamladık. Bundan sonraki konumuz sinüs kosinüs teoremleri. Sinüs kosinüs teoremlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşçakalın.